Kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sözlerimin başında evlatları için başlattıkları nöbetleri birinci gününe ulaşan Diyarbakır annelerini, o cesur ve onurlu aileleri selamlıyorum. Onlar terör örgütü PKK'nın kaçırdığı ve ağına düşürdüğü çocuklarını terör batağından kurtarmak için dünyadaki en güçlü ve en büyük sivil direnişlerden birini ortaya koyuyorlar. Onlar terör odaklarının tüm tehdit ve baskılarına rağmen 1000 gündür sürdürülen bu cesaretin, teröre meydan okuyan kutlu bir direnişin hikayesini yazıyorlar. Diyarbakır anneleri yıllardır bebek, çocuk, kadın, öğretmen, polis, asker demeden kan döken terör örgütü PKK'nın zorla ya da kandırarak dağa kaçırdığı binlerce çocuğun ve annelerinin toplumun vicdanını yaralayan feryadı oldular. Onlarınki 40 yıldan beri terör örgütünün oluşturduğu baskı ve zulüm sebebiyle bastırılmış, yıldırılmış ve hatta susturularak bugüne kadar acılarını içlerine gömmek zorunda kalmış olan annelerin teröre karşı haklı başkaldırısı. Bu direniş aynı zamanda Kürt halkının sözüm ona haklarını savunduğunu, onları temsil ettiğini iddia edenlerin gerçek yüzünü de göstermiş, eli kanlı terör örgütünün Kürt halkına aslında ne göze baktığını ortaya koymuştur. Peki nedir Diyarbakır annelerinin istekleri? Aslında istedikleri tek şey çocuklarıdır. İstanbul'daki anneler ne istiyorsa, Amsterdam'daki anneler ne istiyorsa onlar da onu istiyorlar. Çocuklarının selametini istiyorlar, çocuklarının iyiliğini istiyorlar, çocuklarının mutluluğunu istiyorlar. Çocuklarına kavuşmak, onlara sarılmak istiyorlar. Çocuklarının dağlarda PKK eliyle zulme uğramasına isyan ediyorlar. Öyle ki bugün artık ülkemizdeki 83 milyonun da ortak sesi vicdanı haline geldiler. Hacire annenin isyanı ve kararlı duruşuyla başlayan bu bekleyiş geride bıraktığı 1000 günde bir çığ gibi büyüdü ve evladı elinden koparılan, evlat hasreti çeken tüm anneler için de bir umut oldu. Nitekim Diyarbakır anneleri 3 Eylül 2019'dan beri yaz kış demediler, her gün evlat nöbeti tuttular. Seslerini sınır ötesindeki terör kamplarında, kimi 9-10 yaşlarında kaçırılmış, yıllardır haber alamadıkları çocuklarına duyurmaya çalıştılar. Bu gayretlerine de devam ediyorlar. Bugün evlat nöbetleri dalga dalga büyüdü. Sayısı 290'ı bulan ailelerin eylemleri Diyarbakır'dan Van'a, Muş'tan Şırnak ve Hakkari'ye, İzmir'den Berlin'e kadar yayıldı.
Evlat nöbetlerinin 1000 gündür aralıksız devam etmesi ve başka şehirlere yayılması PKK terör örgütünün propagandasını ve Kürt halkı üzerinde inşa etmeye çalıştığı korku duvarını yerle yeksan etmiştir. Gerek annelerin evlatları için ortaya koydukları cesaret, gerekse de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölgedeki terörle mücadele politikaları sonucu nöbetlere katılan aileler çocuklarını birer birer örgütün kanlı ellerinden adeta söküp almaya başlamışlardır. Böylece bugüne kadar evlat nöbetlerine katılan 35 aile evlatlarının örgütten kaçarak güvenlik güçlerimize teslim olması sonucu çocuklarına kavuşmuştur. Terör örgütünden kaçarak teslim olan her çocuk başka ailelerin de nöbetlere katılması için cesaret ve ümit olmuştur. Bu feryadın, bu toplumsal hareketin gözden kaçırılmaması gerekir. Bu hareketin, bu toplumsal hareketin, bu kutlu yürüyüşün görmezden gelinmesi, bu sese kulak verilmemesi, evlat hasretiyle yanıp tutuşan bu annelerimize destek verilmemesi mümkün değildir. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımız ilk günden beri Diyarbakır annelerinin bu onurlu mücadelesine destek vermiş, onların yanında durmuştur. Diyarbakır anneleri de Cumhurbaşkanımızın bu desteğini kendilerini nasıl cesaretlendirdiğini, bu desteğinin onlara nasıl güç verdiğini hep anlatmışlardır, anlatmaya da devam etmektedirler. Tüm STK'ların, insan hakları savunucularının, aktivistlerin, sanatçıların, aydınların, gazetecilerin ve siyasetçilerin de Diyarbakır annelerinin yanında yer alması insani ve vicdani bir sorumluluktur. Herkese düşen görev bu direnişe destek vermektir. Siyaset üstü bu sivil harekete desteğini göstermek ülkemizin her kesiminden insanın boynunun borcudur. Ve öyle inanıyoruz ki bütün dünyada bu desteğin verilmesi barışa, demokrasiye olan inancın bir ürünü olmalıdır. Aynı zamanda yıllardır eli kanlı terör örgütüne türlü şekillerde destek veren bazı müttefiklerimizin de bu feryadı görmesini, izlemesini ve iyi anlamasını istiyoruz. Dünyada bir başka örneği görülmemiş bu evlat bekleyişi, PKK terör örgütünün gerçek yüzünün sınırlarımız dışında da anlaşılmasına katkı sağlamıştır. Böylece Avrupa ülkelerinden siyasetçi ve gazeteciler Diyarbakır annelerini görmüş, haklarında sözde özgürlük savaşçıları güzellemeleri yapılan terör örgütü ve onların siyasi uzantısının gerçek fonksiyonuna ve Kürt halkına ne gözle baktıklarına şahit olmuşlardır. Biz Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak annelerimizin evlatlarına kavuşması, terörün karanlık yüzünün dünya kamuoyu tarafından görülebilmesi ve uluslararası terörizme karşı mücadelede kararlı ve güvenilir bir aktör olan ülkemizin çabalarının anlaşılması için gayret gösteriyoruz. İnanıyorum ki bu panelde dünyada eşi görülmemiş bir sabır ve cesaretle çocuklarını en son gördükleri yerde HDP binası önünde arayan bu ailelerin sesinin daha fazla duyulmasına katkı sağlayacaktır.
Hiç kuşkusuz terör ve terörizm küresel boyutta ortak ve çok boyutlu bir mücadele gerektiriyor. PKK, YPG'den DAEŞ'a, DHKPC'den FETÖ'ye, farklı terör örgütlerine, tehditlerine ve saldırılarına en fazla maruz kalan ülkelerden biri olan Türkiye, dost ve müttefik ülkelerden terörle mücadelede samimi bir dayanışma ve işbirliği bekliyor. Biz her ne olursa olsun Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle terörü kaynağında kurutma stratejisiyle bölgesel ve küresel barışa hizmet etmeye devam edeceğiz. Terörün ülkelerimiz, kolektif güvenliğimiz ve insanlık için oluşturduğu tehditlere karşı uyanık olmalıyız, gerekli tedbirleri almalıyız. Ben bu duygu ve düşüncelerle Diyarbakır annelerinin yanında olduğumuzu bir kez daha vurguluyor. Onların gözyaşlarının artık son bularak bir an önce evlatlarına kavuşmalarını diliyorum. Bu vesileyle düzenlediğimiz programımızın tüm katılımcılarına saygılarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla.